Herkese merhaba arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi koronavirüsün şifreleri diye başlık attım. Tabii ki elbette virüs hakkında birkaç teorilerimiz var. İster komplo teori deyin, ister gerçek deyin. Koronavirüsü nerede çıktı, nasıl çıktı, niçin çıktı, kimler tarafından çıkarıldı? Bazı birkaç teorimiz var. Şimdi öncelikle koronavirüsün biyolojik bir silah olduğunu düşünüyorum. Yani yok işte Çin'de, Wuhan'da yarasa yendi falan şu. Ben ona inanmıyorum arkadaşlar. Biyolojik bir silahtır. Koronavirüs nerede çıktı? Wuhan'da, Çin'de. Çin'den nereye zıpladı? Avrupa'ya. Avrupa'dan nereye zıpladı? İran'a. Yani Çin'den Rusya'ya geçiyorsun. Rusya'da bir şey yok. Avrupa. Avrupa'dan da İran'a. Yani Avrupa'dan Türkiye'ye de geçiyorsun. Türkiye'de de bir şey yok ve İran'a. Avrupa ve İran ve Çin. Bunlar güçlü ülkeler arkadaşlar. Amaç burada tabii ki insanları öldürmek değil. Tabii ki insanları kaybediyoruz. Bütün dünyada bir sürü vaka var. Ama asıl sebep buradaki insan öldürmek değil, ekonomik savaş arkadaşlar. Avrupa'yı çökerttiler, İran'ı çökerttiler. Eğer amaç tabii ki insanları öldürmek olsaydı %3 değil, inanın bana %90'lara çıkarabilirler bu biyolojik silahla. Amaç ekonomik savaş arkadaşlar. Ve kim çıkardı bunu? Adamlar zaten gizlemiyorlar kendini arkadaşlar. Virüs çıkalı beri görsel ve yazılı medyada 3, 9, 11, 33, 66 ve 666. Bunu zaten gizlemiyorlar. İsterseniz kendiniz de araştırabilirsiniz internetten çıktığı günden beri. Wuhan'da 11 milyon insan yaşıyor. 11. Türkiye'de ilk vaka 3. ayın 11'inde açıklandı. 3, 11. Son 24 saatte %33 artış oldu. Yani bunu zaten gizlemiyorlar kim neden niçin yaptığını. Bu sayıları isterseniz internetten araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayılar neyi çağrıştırıyor? Rusya, Amerika ve Türkiye'de çok az vaka var. <laughs> Komplo teorisi olsa bile bazı şeyleri tabii ki söyleyemiyoruz. <laughs> Bu bir biyolojik savaş arkadaşlar. Adamlar ne diyor? Top benim, istediğimi oynatırım. Biziz. Dünyanın sahibi biziz. Dünyayı istediğimiz gibi yönetiriz. Ne oldu? Avrupa'da insanlar dışarı çıkamıyor. Tüm alışveriş merkezleri, dükkanlar, sosyal faaliyetler hepsi tamamen bitti. Ve ekonomi de bitti. İran'da öyle. Çin'de öyle. Amaç belli arkadaşlar. 3, 9, 11, 33 ve 66. Tabii ki 666 beraber. Bunları araştırın. Bakın nedir? Sizin de komplo teorinizi merak ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar.